Yatırımcılar, Tera Yatırım Değerlendiriyor programımıza hoş geldiniz. Her sabah 9.15'te olduğu gibi bu sabah da sizlerle beraberiz. Şimdi öncelikle dünle başlayalım. Dün neler yaşadık? Dün aslında BIST 100 tarafında 7662 puandan kapattı endeks. %0.8 aşağıda kapattı. Aşağı yönlü hareketleri vardı. Sonrasında öğleden sonra gelen alımlarla bankacılık endeksinin güçlü performansıyla endeksin de zararını bir miktar kapattığını görüyoruz. %1.6 arttı bankacılık endeksi. Diğer taraftan sanayi endeksinde ise çekilme söz konusu gördüğüm kadarıyla. Tabii burada en çok gerileyen BIST 30 şirketlerine baktığımızda gübre fabrikalarında %10'a yakın bir değer kaybı görüyoruz. Aselsan'da Kontrolmatik ve Ereğli şeklinde sıralanıyor ilk 5 tarafında. Dün tabii bahsettiğimiz gibi bankacılık tarafında öğleden önderliğinde güçlü bir seyir oldu. Sonrasında Enka, Tüpraş gibi önemli diyebiliriz dünkü seans içerisinde. Tabii bunları da Yapı Kredi ve Sabancı Holding'de takip etti. Dediğim 72 puandan kapattı. Şimdi bugün ne olacak? Bugünkü aslında beklentilerimiz şu yönde. Bugün tabii saat 2'de biliyorsunuz Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı sonrasında faiz kararı açıklanacak. Politika faizinin genel konsensus beklenti %40'tan %42.5 seviyesine yükseltilmesi yönünde. Bu para politikası kararını piyasa takip ediyor olacak diye düşünüyoruz. Burada bugüne BIST 100'ün daha doğrusu borsanın genelinde yatay bir başlangıçta güne başlamasını bekliyoruz. Yurt dışı tabii piyasalarda da Amerika önderliğinde Asya piyasaları da bunu takip ediyor. Bir miktar geri çekilmeler söz konusu. O tarafın etkisi de Bu taraf yani bizim piyasa zaten artık yani arada çok büyük bir korelasyon yok ama günün sonunda o tarafta da bir negatif etki var yurt dışı tarafta diyebiliriz. Şimdi şirket haberlerine baktığımızda aslında çok majör bir şirket haberi yok. Dünkü ve hani bu sabaha kadar gelen haberlere baktığımızda gördüğüm kadarıyla Aksa Akrilik tarafında ana ortaklardan Emniyet Ticaret 262 bin not Aksa Akrilik hissesi aldı. 82.65 ve 84.45.1'e yükselmiş oldu. Emkel tarafında bir anlaşma var. 31 milyon TL'lik bir iş aldıklarını açıkladılar. Yurt içi yerleşik bir şirketle biliriz. Albaraka Türk'te son olarak da şirket haberi olarak da hisse geri alım programı olarak dün 700 bin not kendi hissesini geri aldı. 3.84-3.87 fiyat aralığından diyerek ben şirket haber bugün kısa bir özet oldu ama sizlerden gelen sorulara daha fazla yer verebileceğimiz bir gün olacak. Şimdi Ramazan Bey'in bir sorusu var. Sanki bir savaşa girdik. 5 aydır borsa var. Belediye başkanlığı ne kadar önemli gibi soruları var. Şimdi şöyle bir durum var Ramazan Bey, sizlerle da haklısınız. Özellikle işte ne zaman zirveyi gördük? Ekim'de gördüğüm kadarıyla 8570'ler seviyesini gördük. O zamandan beri hafif de olsa bir düşüş trendi var. Yani en azından o seviyelerin altındayız şu anda baktığımızda. İşte mevcut durumda da 7660 seviyesindeyiz puan olarak. Tabii dolar olarak baktığımızda, döviz olarak baktığımızda da yıl içerisinde senti gördük. Şu anda da işte 2.6 sentler düzeyindeyiz. Yani zirvenin kabaca işte %15-20 civarında altında işlem görüyor dolar bazında endeks. Tabii burada şuna dikkat etmek lazım. Yani belediye 4 ay var. Hani onun fiyatlanması belki biraz daha oraya yakınlaştığımızda olur. Ama günün sonunda şuna dikkat etmek lazım. Şimdi bizim aslında yani son birkaç senedir en büyük piyasanın istediği endeks içerisindeki ağırlığın da artmasıydı. Şimdi aslında son dönemlerde çok doğru politika adımlarıyla makroekonomik tarafta bununla birlikte aslında yabancı yatırımcının da son aylarda girişlerinin çok ayındaki yabancı takasını sizlerle paylaşmıştık. Orada çok ciddi bir yabancı alım var. Günün sonunda Aralık ayında da tabii trendler yine bu yönde ilerliyor gördüğümüz kadarıyla. Yani yabancı yatırım oluyor. Şunu ifade edelim. Orta vadeli, yani yabancı yatırımcının genellikle bakış açısı orta ve uzun vadelidir. Dolayısıyla orta uzun vade için Tekrar yükselme trendine girmesini beklemek çok doğru olur. Ama bu tabii geçiş birazcık yavaş oluyor. Doğal olarak yavaş oluyor. Ama bu hep böyle negatif volatilite var. Haklısınız. Ama biraz daha sabırlı olmak gerekiyor bence. Çünkü 2.6 sentler, işte size bahsettiğimiz gibi döviz bazındaki endeksin değeri aslında baktığımızda tarihsel olarak oldukça endeks aslında hep 5 sentin üzerini gördü. 3 defa gördü bunu tarihte. İşte 2007'de görmüş, 2010'da görmüş, 2013'te gördü. 2013'te hatta hatırlarsanız yatırım yapılabilir düzeydeydi. Bu Türkiye verdiği rating. Şimdi aslında önümüzdeki süreçte tekrar yatırım yapılabilir seviyeye doğru ilerlediğimizde hani endeksi o taraflara doğru bu işte o hedefleri çarptığınızda kabaca aslında endeks içinde bir değer oluşturabilirsiniz. Hani biz aslında orta vadeli için oldukça olumluyuz diyebilirim. Şimdi tekrar yoruma devam etmişsiniz. Onu da çok kısaca ifade edeyim size. Millet borsa yatırım yapmıyor, patron hisse satıyor vesaire. Hani şey tarafında ama aslında şirketler geri alımda yapıyor. Önemli şirketler son dönemlerde çok ciddi geri alımlar yapıyorlar. Aslında kendi şirketlerini de destekliyorlar. Bunlar da diye düşünüyorum. VİOP henüz açılmadı. Onu da biraz sonra üzerinden geçeriz. Enerjisa'yı sormuşsunuz Mehmet Bey. Hemen Enerjisa'ya bakalım. Enerjisa'da şöyle hemen bir dakika. Gerileme oldu yani gerileme trendi var. Orada tabii belki biraz daha aşağı gelebilir grafik olarak baktığımızda ama şirket birazcık daha böyle bono yatırımı gibi finansalları bağlamında. O yüzden hani orta vadeli regüle edilen bir sektörde faaliyet gösteren çok önemli bir şirket. İstanbul, Ankara ve bir bölgeyi daha biliyorsunuz. 3 bölgede çok iyi bir şekilde faaliyet gösteriyorlar. Yani faaliyetlerinde herhangi bir problem yok. O yüzden enerjisi biraz daha bono yatırımı gibi düşünmek lazım diye düşünüyorum. Türk açıkçası çünkü Turkcell'in daha iyi performans göstermesini beklerdik. Çünkü çok iyi bir 3. çeyrek finansalları geldi hatırlarsanız. 2023 beklentileri de çok kuvvetliydi. Çünkü hani baktığımızda telekom sektöründe işler iyi gidiyor. O yüzden Turkcell'i biz aslında güçlü buluyoruz diyebilirim. Nedim Bey bioen sormuş. Hemen bakalım. Bioen tarafında da çok ciddi volatilite var. Yani zirvede 26 lirayı görmüş, işte dipte 17,5'u görmüş. Orada son dönemde bir haber akışı vardı. Hatta onu tekrar hatırlayayım. Sanırım bir yabancı Tekrar bir bakarım ben. Ha, bir teşvik aldılar, pardon. Evet. Teşvik aldılar. Bu yatırımlarıyla ilgili olarak piroliz yağı ile ilgili olarak teşvik aldılar. Onun öncesinde de yine bir açıklamaları olmuştu. Onu da ben şimdi hızlıca bulursam size ifade edeceğim. Yani şirket tarafında tabii orta uzun vadede potansiyel olabilir. Çünkü yapacağı işler oldukça önemli işler. Yani aslında atıktan şirket petrokimya ürünü üretiyor olacak. Bir noktada da aslında bioen bize biraz önce size bahsettiğim yatırımcılarla görüşme noktasında da 18 Ekim'de açıklama yapmışlar. Bir grup potansiyel yatırımcılarla görüşmeler, ön görüşmeler gerçekleştirilmiştir. Henüz herhangi bir potansiyel yatırımcılarla bir açıklamalar olmuş 18 Ekim'de. Yani bir böyle bir beklenti var ama tabii hisse çok fazla volatilite var. O yüzden açıkçası çok böyle güçlü değil diyebilirim sizlere mevcut durumda. Ya biraz da orta vadeli bakmak lazım diye düşünüyorum. İşfine yaramıyor mu diye sormuşsunuz. Yani direkt korelasyon yoktur diye düşünüyorum. Ama İşfin tarafında da zaten finansallar tarafında da güçlü bir seyir var. Şok marketler tarafında zayıf seyir devam ediyor. Orada önümüzdeki dönemde bizim ama mevcut durumda biraz zayıf performans devam ediyor ne yazık ki. Orada da birazcık sabırlı olmak lazım diye düşünüyorum. Astor'u sormuşsunuz. Şimdi Astor'un finansalları çok iyiydi. Biraz daha orta vadeli bakmak lazım diye düşünüyorum Astor tarafında. Bir de çarpanları da hala böyle çok böyle ucuz seviyelerde, cazip seviyelerde değil gibi gözüküyor. Şimdi son olarak da Kordsa'yı cevaplayalım. Kordsa tarafında da orada da zayıf performans devam ediyor. Orada da 2024 yılında daha güçlü bir seyir olur diye düşünüyoruz. Viop bu arada yatay açtı. Yatay hafif negatif açtı. 8438 puandan açtı. %0.16 eksi de açtı. Diyerek bugünkü yayınımızı burada sonlandıralım. Herkese iyi günler.